Hanımefendiler, beyefendiler, Aytaç'lı Pratik ve Nefis Ramazan Tarifleri serisinde bu bölüm ne yapacağız usta?
Aytaç füme hindili hünkar beğendi yapacağız.
Füme hindili Hünkar Bey, iyi fikir, güzel fikir.
Paketimizi açalım. İftara lezzeti böyle akıtacağız. Bu tarz yapmış olduğumuz yemeklerde küçük süsler yapıyoruz. Çok hoş gözüküyor.
Hem hindi fümeyle yeni bir dokunuş yaptık hem de çiçeklerle modern bir dokunuş yapmış olduk.
Evet.
Çok da güzel oldu. Hanımefendiler, beyefendiler, Aytaç'lı Pratik ve Nefis Ramazan Tarifleri serisinde bu bölüm ne yapacağız usta?
Ne yapmayacağız ki? Hünkârı bir şöyle beğendirelim de ne yaparsak yapalım dedik.
Aa.
Aytaç füme hindili hünkar beğendi yapacağız.
Aytaç füme hindili hünkar beğendi. Füme hindili hünkar beğendi. İyi fikir, güzel fikir. Farklı fikir, hoşuma gitti.
Şöyle buluşturduk. Patlıcanı biliyorsun közlüyoruz. İs ve füme tadını veriyoruz.
Of.
Onun yanına dedik bir füme daha koyalım. Aytaç füme hindiyi eşleştirdik. Hindi biliyorsun besin değeri çok yüksek bir gıda. İkisini birleştirdik. İftara lezzeti böyle akıtacağız.
Akıtacağız. Üstelik çok hızlı yapacağız.
Evet.
Haydi o zaman.
O zaman başlıyoruz.
O zaman başlayalım.
Öncelikle beğendimizi yapalım.
Yapalım.
Ocağımızın altını açıyoruz. Senden spatulayı rica edeceğim.
Tabii ki.
Beğendiği yaparken lezzeti de tereyağıyla vereceğiz. Tereyağımızı ekliyoruz. O yavaş yavaş eriyecek. Daha sonra içerisine meyanemizi oluşturacağız. Biraz un ekleyeceğiz. Ve arkasından da sütümüzü ekleyeceğiz. Tabii ki baharatlarımız var. Baharatlarımızı koyacağız içerisine. Arkasından da beğendimizin üzerine Aytaç füme hindiyi soslayacağız. Onu nasıl yapacağımızı az sonra anlatacağız.
Bir, bir böyle üstüne gel. Topping şeklinde yapacağız değil mi o hindi fümeyi?
Evet.
Doğru anlamışım. Bu arada bu beğendi dediğimiz hadise Türk mutfağında sıklıkla rastladığımız ama aslında Türk mutfağına çok da e, yeni girmiş bir şey aslında. Çünkü aslında beğendinin Türk mutfağına girişin tam tarihi bile var. bin sekiz yüz altmış dokuz. Bak.
Evet.
bin sekiz yüz altmış dokuz.
Tereyağımız eridi. Biraz un ekleyeceğiz. Bu çünkü önemli bir nokta. Burada çünkü unu çok fazla koymamak gerekiyor. Çünkü un kıvamını çok hızlı verir. Tereyağın içerisinde unumuzu bu şekilde çeviriyoruz.
Çözdürüyoruz tereyağını.
Evet, çözdürüyoruz. Biraz rengini döndüreceğiz. Arkasından da sütümüzü ekleyeceğiz. Buyurun efendim.
Arkasından sütümüzü ekleyeceğiz dedi ya. Sütümüzü eklediğimiz zaman ne olacak bu? Beşamel sosu olacak.
Beşamel.
Beşamel sosunu yapalım.
Sütümüzü ekleyerek dokunuşumuzu yapalım.
Közlenmiş patlıcan da geldi.
İşte o nokta bu nokta. Közlenmiş patlıcan beşamel sosuyla buluşuyor ve beğendi oluyor. İşin hünkâr kısmını da birazdan ilave edeceğiz.
Şimdi bunun içerisine son olarak peynirimizi ekliyoruz. Peynir, ben eski kaşarı daha çok seviyorum. Daha yoğun bir aroma veriyor. Taze kaşar peyniri de eklenebilir.
Kokulu peynirlerden
Evet, taze kaşar peyniri de eklenebilir. Şimdi is ve füme tadı güzel. Çok az da tuza ihtiyacımız var. Fazla değil. Çünkü peynirdeki tuz aroması da buna bir zenginlik katıyor. Evet. Şimdi bu işlemi bu şekilde gerçekleştirdik. Şöyle bir bakalım.
gerçekten ne kadar hızlı olduğunu gördünüz değil mi? Gerçekten süper hızlı bir şekilde beğendi kısmını tamamlamış olduk neredeyse. Birazcık daha kıvam veriyoruz herhalde.
Benim Cenk, benim çıraklıkta en çok yaptığım yemeklerden bir tanesi bu. Ee, <laughs> Hünkar beğendi.
Aytaç Hindi Fümeli. <laughs> Hünkar beğendi.
Tabii yirmi beş sene önce. Şöyle söyleyeyim. Büyük bir kuzinemiz var, tamam mı? dört metre boyunda. bir seksen iki metre falan da böyle eni var. Çift brülörlü. Brülör bir buradan üflüyor, bir oradan üflüyor. Kocaman bir kuzine bu. Ya bu masa kadar.
Evet.
İki taraftan üflüyor, böyle ejderha gibi. Kıpkırmızı oluyor üzeri. Biz onun üzerine patlıcanları böyle deleriz, dizeriz komple. Yaklaşık bir seksen kilo falan.
seksen kilo patlıcan.
Evet.
Yani hünkâr artık beğensin yani bunu bu buraya yani.
Çünkü <laughs> sonra onları böyle tek tek ayıtlıyoruz, doğruyoruz. Beşamelimizi yapıp karıştırıyoruz ama tabii büyük bakır kazanlarda.
Çok çok farklı bir şey değil mi ya bu işi e, hacim büyüdükçe ya seksen kilo patlıcan.
Evet. Tabii bir tarafta e, sosunu hazırlıyoruz.
Sek
E, salçalı. Bir tarafta da e, beşamelli beğendiğimizi, patlıcanlı beğendiğimizi hazırlıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. Her gün, her gün e, çift tur attığımızı düşün. yüz altmış kilo yapıyorduk şey patlıcandan beğendi.
wow.
Ve her gün de o biterdi, tükenirdi yani. En çok sevilen yemeklerden bir tanesiydi.
Ama gerçekten hünkâr beğendi. Ee, böyle ismi karizmatik, kendi karizmatik.
Yaklaş.
Yo geliyor gelmez mi?
Çek şöyle, çek.
O bak eski kaşar burada çok önemli bir rol, rol oynuyor bana kalırsa.
Evet.
Kokulu bir peynir, sert bir peynir. Eriyen bir peynir ama akıp giden bir peynir değil. O yüzden ben de eski kaşarı e, sıklıkla kullanırım aslında.
Evet. Beğendimiz tamam. Bunu kenara alıyoruz.
Alalım. Biraz da kendini çekecek şimdi, biraz daha koyulaşacak, yoğunlaşacak.
Dinlenecek. Şimdi sıra geldi Aytaç füme hindili sosumuzu yapmaya.
Onu ben şey.
Aytaç füme hindimizi yanımıza alıyoruz. Paketimizi açalım.
Şipşak.
Evet. Bunu ben üçe böleceğim. Bu şekilde. Ocağımızı açtık. Biraz yükseltelim. Şimdi içerisine biraz zeytinyağı ekliyorum. Sarımsağım var. Sarımsağımı ince doğruyorum. Sosun aroması çok önemli. Bunu ekleyelim. Biraz da kuru soğan ekleyeceğim. Bunları hafif böyle çevireceğiz. Soğan ve sarımsağı biraz kavuruyoruz. Şimdi içerisine salçamızı ekleyelim. Bir kaşık rica edeceğim. Küçük kaşıklardan.
Tabii küçük kaşıklardan buyursunlar şefim.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi salçamızı da ekliyoruz içerisine.
Bak soğanlar hala bir nebze diri. Bu da birazcık tercih meselesi.
Evet.
Birazcık diri soğanlar kullandı. Soğanı hep böyle duyarsınız ya, şeffaflaşınca, pembeleşince, işte karamelize olunca vesaire gibi.
Büyük kaşık lütfen.
Buyursunlar büyük kaşık. Bu sefer birazcık diri tercih etti Eyüp Şef.
Teşekkürler. Şimdi bunu, salçamızı bu şekilde eziyoruz. Soğan, sarımsak ve salçayı bu şekilde karıştırıyoruz. Çok uzun süre yapmaya gerek yok bunu. Çünkü sos olup biraz kaynayacağı için birlikte pişecekler. Suyu alabiliriz. Çok kaynaması gerekmiyor.
Okey. Birazcık su, sen bana dur dersin usta.
Evet, kaşığın üstünden doğru lütfen.
Bak kaşığı da temizleyelim şöyle.
Ah,
Ha.
yeterli.
Verimli çalışacaksın arkadaş.
Bak tertemiz oldu kaşık.
Ha.
Şimdi bu sosumuz oldu. Aslında bu yapmış olduğumuz sos, yani sarımsak, soğan, e, salça aslında bizim geleneksel Anadolu mutfağının ana yemek sosu gibi düşünebilirsin bunu. Tavuk pişirirsin, et pişirirsin. Et de dana da olur, kuzu da olur, hindi de olur.
Aynen. Koy bezelyeyi koy, koy mercimeği içine, koy karnabaharı.
Evet, evet, evet. Şimdi bu sos yavaş yavaş kaynayacak. Bu kaynama esnasında da lezzetler birbirine geçecek. Ne yapıyoruz? Şimdi hindimizi de ekliyoruz içerisine. Biraz kaynattık. Aslında yine çok az bir su ihtiyacı var bunun.
Hemen çok az o ihtiyaca hemen karşılık verelim.
Evet, kenarından. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hindilerimizi de bu şekilde açıyoruz. Bu işlemi Bu işlemi e, Aytaç piliç fümeyle de yapabiliriz. Aynı e, yaprak yaprak kesip içerisine ekleyebiliriz. Şimdi bir süre kaynatacağız bunu ve hazır hale gelecek.
Gerçekten çok güzel bir görüntüsü oldu. Ya bazen bazı tarifleri, bazı tarif isimlerini duyduğumuz zaman hayal etmek çok kolay olmayabiliyor. Aslında birazcık cesur davranmak lazım. Yani hindi fümeli hünkâr beğendi mi? İlk başta biraz soru işaretleri doğmuş olabilir ama bakın gerçekten görüntüsü o kadar güzel oldu ki şık oldu bir kere bence.
Ve aroması da çok güzel oldu.
Eminim birazdan göreceğiz.
Soslu. Şimdi artık hazırlamış olduğumuz bu harç beğendiğiyle buluşacak. Ortalama bir üç dört dakika kısık ateşte kaynatacağız.
Biraz daha böyle buharlaşacak. Su daha yoğunlaşacak herhalde sosu.
Evet.
Sonra hünkâr beğendiyle, pardon beğendiyle birleşecek ve hünkâr beğendi olacak. Şu anda işin hünkâr kısmındayız. Ha. Sos bayağı bir koyulaştı artık.
Evet. Artık servise hazır. Cenk, ben kapatıyorum altını.
Of of of.
Tabağı rica edeceğim.
Hemen tabağa vereyim. Buyursunlar.
Efendim, şimdi artık buluşma zamanı geldi. Ne yapıyoruz?
Beğendi de iyice yoğunlaştı. Ama kıvam çok güzel ya.
Beğendimizi şöyle bir karıştıralım.
Böyle bağlamak tabiri vardı ya, daha önceki bölümlerde de konuştuk.
Aha.
Çok güzel bağlanmış. Peynirle burada bağlandı. Peynir ve tereyağıyla beraber. Bak bir bütün halinde gerçekten,
Böyle yayıyoruz.
bak gerçekten hünkâr bunu beğenmekte çok haklı yani. Ve bana kalırsa beşamel sos en güzel bu şekilde.
Evet.
Beğendi halinde.
Birinci işlemimiz tamam. Sıra geldi ikinci işlemimize. Burada da Aytaç füme hindili sosumuzla beraber tam orta kısmına bu şekilde koyuyoruz efendim.
Harika.
Hmm, ne güzel kokuyor.
Gerçekten görüntüsü ayrı, kokusu ayrı. Eminim tadı da öyle. Ve biraz da ters köşe. Hiç beklemediğimiz gibi. Alışkın olmadığımız gibi.
Şuradan çiçek cımbızımı rica edeceğim.
Buyursunlar. Çiçek cımbızı mı?
Teşekkürler. Ya şimdi küçük bir sürpriz yapayım dedim sana. Bunlar yenebilir çiçekler. Bu tarz yapmış olduğumuz yemeklerde küçük süsler yapıyoruz. Çok hoş gözüküyor. Bir deneyelim. Şöyle dedim etrafına birkaç tane koyalım. Bilmiyorum, bizi izleyen Fenerbahçeli seyircilerimiz varsa onların hoşuna gidebilir sarı lacivert.
Onların da hoşuna gidiyor. Gerçi Fenerbahçeli olmayanlar da bunun mor olduğunu e, kabul ederek
Heh.
Şöyle bir de beyazımız var. Bu beyazımız da çok güzel. Aralara da bundan koyalım.
Gerçekten çok şık bir sunum oldu.
Ee, salatalarda ve yemeklerde ben bu şekilde koyuyorum. Hem yenebiliyor bunlar.
Tabii. Yenebilir çiçekler. Çok Hünkar beğendi. Geleneksel bir tarif. Adı da geleneksel, kendisi de geleneksel diyebiliriz. O yüzden böyle modern dokunuşlara e, biraz uzakmış gibi gelir ama halbuki bakınız gayet modern, güzel bir yenebilir çiçek dokunuşuyla e, hem gelenekselliğini korudu, hem hem hindi fümeyle yeni bir dokunuş yaptık, hem de çiçeklerle modern bir dokunuş yapmış olduk.
Evet.
Çok da güzel oldu.
Güzel bir yemek çıktı ortaya. Efendim, bu lezzetli yemeği siz de yaparak tüm sevdiklerinize paylaşın.
Hı? Tüm sevdiklerinize paylaşın. Hanımefendiler, beyefendiler, Aytaç'lı pratik ve nefis Ramazan tariflerinde bugün Aytaç hindi fümeli hünkar beğendi yaptık efendim. Diğer tariflerimizi de kaçırmamak için şurada burada gördüğünüz her yere basabilirsiniz, abone olabilirsiniz, zili açabilirsiniz uyarı gelsin diye. YouTube'un gerektirdiği her şeyi yapabilirsiniz. Diğer tariflerde görüşmek üzere.
Afiyet olsun.